Herkese merhabalar, mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız. Sevgili arkadaşlar, zor şartlarda yağmurlu bir günde Burak Hoca ile birlikteyim. Geometriyle gönlümüze taht kuran diyelim. Burak Hocamızla birlikteyim. Hocam hoş geldin.
Hocam Kur'an değil henüz kuracak olan diyelim biz ona. Daha bir kampımız var. Ama kampa dair yorumlar harika. Kampa dair istatistikler çok güzel. Yani kampa girenlerin oradaki videoları izleme oranına bakıyorum. Neredeyse herkes ki bence bu oranı yakalamak çok zor. Ortalama videoların izlenme süresi 5 dakikadan fazla hocam.
Hocam bana kalırsa biraz yani gerçekten ihtiyaca cevap olmasıyla da alakalı.
Ortalamadan bahsediyoruz. Düşünün yani. Kesinlikle ha, ihtiyaç var. Evet, insanlar geometri talep ediyor. Yani özellikle bu zamanlarda son dakikaya bırakan arkadaşlarımız da var burada tabii. Ama bu kadar izlenme süresinin yüksek olması, çünkü girip çıkanlar da var. Demek ki yani kanala giren hemen hemen çok büyük bir oran videoların tamamını izleyip, yani tamamını sonuna kadar izleyip öyle çıkıyor hocam. Benim için büyük bir mutluluk bu, yorumlar gibi.
Evet, hocam şahane bir giriş yaptı geometri kısmına. Şimdi bugün YKS 2025 için hocam biraz uyandırma hizmeti vermek istiyoruz.
Evet.
Bu uyandırma hizmetinde bence en kritik kolu geometriden geçiyor. Hocam burada sana doğrudan şunu sormak istiyorum. Geometriden neden bu kadar korkuluyor?
Hocam geometriden korkulmasının sebebi geometrinin bir görmek istediği, görme gerektirdiği düşüncesi var. 2018 öncesi YKS'de bu böyleydi. Gerçekten bir üçgen verilirdi. Bu üçgenin yanında böyle ek çizgiler yapardın, ek açılar oluştururdun, oradan başka ikizkenarlar çıkartırdın. Ama artık öyle değil. Daha güncel hayattan, daha küçük çizgilerle çözebileceğin, yani daha bir çizgiyle birçok soruyu çözebiliyorsun ve çoğu dik üçgen geometri sorularının sorular. Ama bunu o eskiden gelen o algı maalesef yıkılabilmiş değil. Ben önce onu yıkmaya başlayacağım. Önce onu yıkmakla uğraşacağım. Bu algı yıkılmadığı için öğrenci hep sona atıyor. Yani göremeyeceğini düşünüyor. Şunu net söyleyeyim. Köklü sayılar ne kadar görmekse geometride o kadar görmektir dostlarım. Siz köklü sayılara çalışmıyor musunuz yani?
Hocam ben gerçekten ciddi bir ön yargı olduğunu görüyorum burada geometri ile ilgili. Şimdi tabii burada herkes bu YKS 2025'e giren arkadaşlarımız da bir aşamada şuna karar vermek durumunda kalacaklar. Ya bu geometriye mi çalışsam, işte başka bir şeye mi çalışsam, bunun önemi ne kadar veya buna çalışmanın, bu geometri denen şeyi işte görmenin, yapmanın çözümü ne diye soracaklar. Ben hani burada da önden sen ne demek istersin diye sana sormak istiyorum.
Hocam şimdi yavaş yavaş bence geometriye kendilerine çok büyük ağırlık getirmeyecek şekilde çalışmaya başlayabilirler. Hatta ben şimdi ispatlarla geometri, yeni başlayanlar için ispatlarla geometri kampı yapıyorum. Bu ne demek biliyor musun? Hani bazı öğrenciler var ya, ben anlamak için benim onun nereden geldiğini bilmem gerekiyor diyor ya çocuklar mesela. Aslında tam ona yönelik bir hareket. Yani neden 180 derece üçgen iç açıları toplamı? İşte neden iki iç açı bir dış açıya eşit toplam olarak? Bunları öğrenciye söylüyorum. Öğrenci mantığını anlarsa, sebebini anlarsa daha iyi öğreniyor. Şimdi bunlardan dolayı bir kamp yaptım.
Bir de nasıl problem ve paragrafta bir rutin oluşturuyorlarsa geometride de yavaş yavaş kendilerine bir rutin oluşturabilirler. Hatta bence geometri bir ders yerinde bir ders görmek olarak görmektense bir etkinlik olarak görebilirlerse kesinlikle çok başarılı olurlar hocam.
Hocam geometri kısmı ile ilgili tabii yani senin çekeceğin bir sürü kamp olacak, kanalında bir sürü yayınlayacağın video olacak. Ama şunu da sormak istiyorum. Bazı arkadaşlarımız hani son döneme bırakmak istiyorlar bu geometri işini. Son döneme bırakan arkadaşlarımız için şu an YKS 2025 tayfaya seslendiğimizi düşünelim.
Evet.
Sence bu son ana kadar erteleme kısmı mantıklı mı? Çünkü herkesin düşeceği sorunlardan biri bu. Biz en azından daha önce arkadaşlara uyandırmak için ne dersin? Onu da sana sorayım.
Hocam şimdi mesela kamplar yapıyoruz yeni 2024'e yönelik ve bu çocuklar geliyor ve sonuç alınabiliyor. Fakat şimdi gelen öğrenci oranı çok düşük. Çünkü neden? İkna olmuyor. Çocuk kendi ikna olmuyor. Sona bırakınca bir süre sonra kendi yapabileceğini ikna olmuyor aslında.
Evet.
Mesele tam olarak bu. Yoksa sonda da yapar, başta da yapar, ne bileyim başka zaman da yapar. Hani geometrinin yapılabilmesi için bir engel değil sona bırakmak. Ama öğrenci ben artık bunu yapamam, ben zaten yapamam, bu saatten sonra konu çalışamam moduna girdiği için Mart'tan sonra hele bazıları Şubat'ta giriyor, bazıları Ocak'ta giriyor. Çok ilginç. Hatta mezunlar Kasım'da giriyor. Girdiği için geometrinin sona bırakılmadan en baştan çözülmesi çok daha mantıklı oluyor hocam.
Hocam bence şöyle bir şeyi de gösterelim. <laughs> Ne zor şartlarda çalışıyoruz.
<laughs> Yağmur ya, <laughs> yağmur.
Ya arkadaşlar böyle yağmur yağıyor İstanbul'da söyle.
Ay, deniz çok güzel. Allah'ın Ankaralısı deniz gördü şurada. <laughs> Ben mutluyum hocam. Yağmuru da deniz de çok seviyorum.
Evet arkadaşlar yağmurlu bir günde size geometriyle ilgili tavsiyelerini Burak Hocam verdi.
Harika bir ortam var. Bu, bu arada ışık daha iyiymiş burada.
Burası bu taraf daha iyiymiş değil mi hocam? <laughs> Ama burada, evet, yeşillikler arkada görünce daha iyi oluyormuş.
<laughs> Ya yani.
Evet. Orada kısımda. Hocam teşekkür ediyorum. Zaten arkadaşlar sürekli sizlerin sorularını Burak Hoca ile birlikte Instagram'dan da yanıtlıyoruz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.